Herkese ikinci maçımdan selamlar arkadaşlar. Evet. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, tamam, çok güzel yer aldım. Kardeşim, yürü. Sakin olun, sakin olun. Arkadaşlar aman ses çıkarmayın. Hayır. Oha. Çekilin lan. Ah be. Ulan ona da H S attım ha. Arkadaşlar kötü pozisyonda kaldığım için devamını getiremedim. Ee, güzel bir başlangıç yaptık da. Nereye gidebiliriz? İşte doğru gidelim bakalım. Oradan iki üç loot bakıp çıkarız. Hatta en iyisi şuraya gideyim ben ya. Buradan lootumuzu yaparız çıkarız arkadaşlar. Evet, arkadaşımızı aldık. Ben devam edelim şöyle. Başka bir şey de gelmez sanırım. Bu arada arkadaşlar ee, bir arkadaşımız demiş ki şu göz var ya, mouse'la yapma demiş, alta atı demiş. Buna da oradan teşekkürlerimi iletiyordum. İletiyorum. Teşekkürler yani. İyi oldu benim için. Bu sefer alt tuşuyla yapıyorum. Ben devam edelim. Iştana falan gidelim de. Az yeleğim olsa iyi olacak ya. Üst seviye yelek daha çok güven verir bana. Adam da var zaten burada. Evet, bir tık geri oynuyorum. Lan! Oğlum mouse'um bakta kaldı ya.
Ya oğlum oha ama yemin ederim hasar bug'ı ya. Arkadaşlar nasıl düşmüyor bu ya? Bence yüzde doksan hasar bug'ı, başka hiçbir şey değil ha. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosundan selamlar tekrardan. Evet, şöyle bir hemen bölgeye atlayışımı gerçekleştirdim. Ben bir tane silah bulmam lazım. Scarlet. Tamam, güzel abi, Vektör. Scarlet Vektör ikilisiyle başladık arkadaşlar. Oyun bayağı kastı. Evet. Buraya bir tane Molotov belki yanan olur. Buz U M P'yi çekelim. Buz U M P candır. Yani adam yok ya. Oo. Güzel sıktı bu arada. Kardeşim sen şu bombayı al bakayım. Evet, birinci kilimizi aldık arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Soldan biraz korktum da. Sanırım kaçtı. Şöyle buz basıp devam edelim hemen. Eşim. E S M var. Numara bir girersem buradan sonun olur ha. Kardeşim. Ses kas. Evet. Arkadaşlar şu üçüncü kilimi de hemen bir alayım da. Bekle. Hemen şöyle oynadım. Evet, biraz kör olduk ama aldık kilimizi.
Böyle geldim de. Sağdan soldan bir mermi yemezsek. Oğlum haine bak lan, bizi götürecek. Pusucu hain. Hep sen hiç ağzına Hacı Bekir bombası yedin mi? Bekir lokum bombası ne oğlum? Ne yapıyor bu? Trek Sercan. Kafan güzel herhalde kardeşim. Deli taklidi yaptı biraz da. Şu dağlarda çok adam oluyor arkadaşlar. Oraya baktım da. Çoğu zaman oradan ölmüşümdür yani. O yüzden temkinli oynuyorum oraya. Aslında ikilimiz güzel ama daha güzel bir silah gelirse tabii bırakacağım. Gelmezse bu ikiliyle devam edeceğim. İki tane buz. Bakayım ne gelecek. Uy, A M G alınır işte. Satışı koyarım abi U M P'ye. Temizledik arkadaşlar. Aşağıdan bir like atıp abone olsanız çok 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 sevinirim. Destekleriniz için teşekkürler şimdiden. Skill'leri almaya devam edelim derken düşüyorduk. Hadi bakayım. Gidelim. Yalan en sonunda arkadan ses duydum. Hadi bakayım. Bir şey güzelce aldık da. Tamam gidelim, onların aracını alalım madem. Vallahi iki kilo aldım da onları çekemeyeceğim. Şu an arkalanacağım gibi hissediyorum. Hadi. Çok güzel be. Yemin ederim var ya, on numara yer aldım.
Ya. Yapma be. Tamam. Ölmedik, yaşıyoruz. Tamam. Uy var ya, tam zamanında. Yemin ediyorum tam zamanında bastım. Arka taraf gelecek. Gördüm bu arada. Canlarını yaktım biraz. Evet, bizim haricimizde son dokuz kişi kaldı da. Tam da buraya bakacaklar. Var ya, tam da hissetmiştim ha. Vallahi. En son arkada bir adam vardı. Sen nereye geçiyorsun? Bunun arkadaş hala kayada mı acaba? Evet, bir tane enerji içeceğimizi basalım hemen. Gördüm. Gördüm hain. Gel buraya gel. Ha, hayırdır lan? Ha, çekil lan. Geri bas. Oğlum sana bu özgüven nereden geliyor lan? Nasıl? Oha be kardeşim. Tamam, bunu bitirdik. Burada ha.
Gelme kardeşim. Öyle iş yok. Abi inşallah yukarıdakinin canı biridir. Ya yapma oğlum ya. Aa son. Arkadaşlar ikinci olduk ya. Bunlar sonmuş. Arkadaşlar gayet güzel bir maçtı. yirmi ikilik hasarımız var. on üç killimiz var. Hemen ikinci maçımıza geçelim bakalım.